Bugün şöyle iki yüz lirayla başlayayım. Bir tık yüksek olsun. Ne oldu lan? Yer elliye düştü. Yanlışlıkla elimdeydi. Şuradan abi. yirmi spin iyidir. Gelsin bakalım. Herkese iyi seyirler. Kendime de bol bol şans diliyorum. Bu arada dostlar oynadığım güvenilir siteleri yorumlar kısmına bırakacağım. Oradan inceleyebilirsiniz. Harika bonus etkinlikler olan siteler var. Herkese tekrardan bol bol şans diliyorum. İlk elden üç fotoğrafı dünkü gibi ver be. Yemedi. Ee, ileri gitmeyeceğim. Bugün merdivenlere aşağıya doğru ineceğiz. Bakalım nasıl olacak. Ufak bir ara ödeme geldi. Bir de fotoğraf gelirse on numara olur. Yok. Fotoğrafın gelmeye niyeti yok gibi. Hadi be. Ara ödeme kıl payı dostlar. Yapıştır. yüz altmışa düştük. Kasamız daha çok aşağı inmedi. Önemli değil. Toparlama ihtimalimiz var hala. Hadi ya. Allah kahretsin. Burada bir on daha diyeceğim. Bir on spin daha diyeceğim burada. Bir tık ilerisi iyi gibi durdu ama yiyemedi dostlar. Ne oldu lan buna? Bak iki. iki iki atıp duruyor. Düşemedi ya. Gel abi yüz kırk. yüz kırk. En azından bir kez fotoğraf görürsek üç fotoğraf. Sonrasında geri yukarılara çıkabiliriz. Kasayı toparlayıp. Hadi oğlum ya. İşçinin emekçinin bayramı bugün ya. Boş bırakma bizi. Yok baba yok. yüz yirmiye düştük. Düşe düşe bir hal olduk. Hayır, burada küçük betlerde eğer fotoğraf alırsak kasayı toparlayamayabiliriz ha. Bir de öyle bir problemimiz var şimdi bizim. Aha, güzel bir ara ödeme geldi valla. Aferin lan, altı K. Harika. Kasayı bir tık yukarı taşıdık geri. Hadi bir de üç fotoğraf ver burada. Oo, bir ara ödeme daha. Hoppa. yüz liraya düştüm. Ya da düşmedim lan. yüz lirayı denemeyeceğim. Tekrar iki yüze çıktım. Kasa bir tık toparlandı dostlar. Bakalım iki yüz lirayı tekrar deneyelim. Yok. Yine yok yine. Lan nerede oğlum bu fotoğraf ya? Al üç yüz lirayı deneyeceğim. Yukarı çıkmayacaktım ama vazgeçtim. Risk almazsak bir yere varamayacağız gibi duruyor.
En azından bir ara ödeme ver dostum bak. Boş geçme burayı da ya. Bak risk aldık ama bir boka yaramayacak gibi duruyor. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Uf, tekrar iki yüz dostlar. Tekrar iki yüz. Bugün gelir herhalde fotoğraf inşallah ya. Aha sonunda lan. Bir an hiç gelmeyeceğiz zannettim ha kral. Hadi bakayım. yirmi bir K. on beş K zarar var dostlar. Toparlar mı bilmiyorum ama zor. Bu kadar beklettiği zamanlarda genelde ödeme biraz zayıf kalıyor. Ama yine de belli olmaz. dört yüz lira. Şuraya atsana lan. Bak hele bak. Balıklar Norveç somonuna benziyor. Al. Anca bize de hamsi gelir zaten. Hamsi bile değil. Ne lan bu? Norveç somonları varken hamsi yemek de ne bileyim. Ya gıcık mısın oğlum ya? Bu ne lan? Ha bak ben biliyorum ya, böyle bırakır. Ödemeyi zayıf verir. altı K. Hayır. Of. Şuraya bak. Al. Şaka gibi ya. O kadar bekle abi. O kadar uğraş. Aldığın rakama bak. Hadi bir kez daha gel lan. Hadi aynı bette bir kez daha gel. Yapabilirsin bence ama. Yapmayabilirsin. Bir on spin daha deneyeceğim burayı ya. Hadi be bak. Gösterdi ama vermedi. Tekrar üç yüz deneyeceğim ya. Tekrar üç yüz deneyeceğim, lanet olsun. Gaza geldim. Gaza geldim hadi. Lan niye böyle yapıyorsun oğlum ya? Ara ödeme ver bari. Al. Sıfıra gidiyor vallahi, bok yedik. Puh. Ağzına tüküreyim senin ya. iki yüz tekrar abi. iki yüz tekrar. Yani yüksek betlerde yakalamam lazım. Yoksa kasayı toparlayamam. Bu ne oğlum? iki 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 bak. Üçler herhalde ya. O kadar ikinin üstüne bir üç atarsın herhalde. İnat etti vallahi. İnat etti bak. Hala iki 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 geliyor ya. Evet. Uf, risk almanın zamanı geldi. Doğru bet. Umarım beş yüz liradır. Yoksa patlarız. Yapıştır.
Bok doğru bet beş yüz lira. Aha. Neyse bir on spinini aldık. Hatta on beş spinini aldık. Aha vallahi geldi lan. Oh çok şükür. on iki bin sekiz yüz lira. Yaklaşık yirmi üç bin lira zarar var. Ama toparlama ihtimali var. beş yüz lira güzel bet. Ya bak ya. Atsana şuraya. Bak. Abi niye ya? Şimdi bize gelene bak şimdi bak. Bize gelene bak şimdi. Bok gibi bir el gelir dedik ama bir tık iyi geldi. Bir tık iyi geldi. İnşallah böyle bırakmaz. Bırakma ihtimali var ama. Gözünü seveyim böyle bırakma. Bırakmadı vallahi. Çok şükür. Oh be. İçim rahatladı ha. Vallahi toparladık ya kasayı, içim rahatladı. Bir tane daha at lan. At buraya. Bari ödeme geldi. Neyse buna şükür iki buçuk K. Son spin. Şu balıklar denk gelmedi be. Neyse canın sağ olsun. İyi oldu. İyi, iyi, çok güzel oldu. Şans yüzümüze güldü. Tabii ki aynı şekilde gaza gelmeyeceğiz. Şuradan şöyle yirmi spin üç yüz lirayla devam. Hadi lan, ilk elden az daha veriyordu ha. Geliyor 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 geliyor. Haydi. Hadi. Lan şu moralimi bozma benim. Ananı avradını senin ya. dört yüz lirayı deneyeceğim lan. Deneyeyim mi lan? Deneyeceğim lan. İnşallah yüksek betlerde bulacağız ya. iki. No. Hadi oğlum ya. Puh. Başladığımız kasaya geldik geri. Ne yapacaksın? iki. Lan gelirsen götsün lan. Tekrar beş yüz denesem mi acaba ya? Deneyeceğim lan. Bir kez daha deneyeceğim beş yüzü. Ya patlarız ya çıkarız acı. Tahminimce patlarız ama belli de olmaz. Sürpriz yapabilir. Cık. Sürpriz yok. Hadi be. Evet. üç yüz deneyeceğim. üç yüz, üç yüz.
Oh. Bir ara ödeme verse. Ha, kend-, kendini kurtardı. Kendini kurtardı oyun. iki yüz liraya düştüm hacı. Kardan vazgeçtim ya. Kendimi kurtarayım hele ben. Babacan kendimi kurtarayım ben, tamamım ya. Kardan vazgeçtim. Bu oyun bizi patlatacak yoksa. O kadar iki attın. Üstüne üçü at artık. Abi bugünlerde var ya fotoğraf yakalamak çok zor ya. Bir on spin daha deneyeyim bakayım iki yüz liraya. Bugünlerde fotoğraf yakalamak gerçekten çok zor. dört yüz liraya deneyeceğim. Yüksek betlerde yakalamam lazım. Yoksa bir yere varamam. Hadi be. Görünüyor ama gelmiyor hacı. Ya hadi be Allah. Ufak bir ara ödeme geldi. Doğru düzgün bir ara ödeme verseydim bari. Bir on spin daha deneyeceğim burada. Aa, ne oluyor oğlum ya? Baba yemin mi ettin vermemeye ya? Gözünü seveyim senin ya. beş yüz liraya deneyeceğim. Battı balık yan gider bu saatten sonra. Ya batarya çıkar. Ya batarya çıkar kardeş. Ama batacak gibi duruyor. Puh. Ara ödeme verseydim bana, Allah belanı versin ya. Gitti hacı. iki yüzü deniyoruz ve veda ediyoruz. Lan iki üç kuruş ver de bari yirmi spin tamamlasın lan. Vay anana avradını senin. Kaşındık değil mi? Sanki biraz kaşındık gibi bugün. Ama yapacak bir şey yok. Ee, birkaç gündür iyi gidiyordu. Belliydi bir yerde patlayacağı. Olsun baba. Dünkü elli K karın bir tık biraz gitti. Bugün de böyle olsun diyelim. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.